Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Sumya'nın Örgüleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlerle çanta sapı çalışması yapacağız. Benim elimde diğer çalışmamdan kalan makrome ipim vardı. Bunun örneğimi çıkartacağım. 2 adet tığımız mevcut. İkisi de aynı numara olursa iyi olur. Elimde 3 numara vardı, 2 adet. Bunları kullanacağım. Dilerseniz örmeye başlayalım. Kilit zinciriyle başlıyorum. Kilit zincirini yaparken lütfen bu esnada sıkılaştırmayalım. Sağ elimizdeki tığı sol elimize alıyoruz. Diğer tığımızı aldık. Bakın hemen dibinde bir çıkıntı var. Çıkıntıya giriyorum. Girdiğim çıkıntıyı örüyorum. Ördükten sonra tığların yönlerini değiştiriyorum. Sıradan geliyorum, ördüm. Yön değiştirdim. Geldim, ördüm. Yön değiştirdim, ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bunu bir tek çanta sapı olarak düşünmeyin. Askılılarda, elbiselerde, croplarda, bağcıklarda daha ince iplerle düşünüyorsanız güzel duruyor. Ve ayrıyetten penye ipler daha kalın olduğu için daha güzel gösteriyor kendini. Kağıt iple denedim mi? Evet denedim ama çok elverişli olmadı. Biliyorsunuz kağıt ipin bir yumuşatma işlemi var. Yumuşatma işlemini yapmazsanız buradaki dişleri görüyorsunuz. Bu dişler irili ufaklı oluyor. Ama yumuşatma işlemini yaptıktan sonra daha muntazam, daha düzgün duruyor. Yumuşatma işlemini yaparsanız şayet kağıt iplerinize güzel olacağını düşünüyorum. Örneğimiz bayağı bir ortaya çıktı. <laughs> Bir yandan da tığları elimden düşürmemeye çalışıyorum, kusura bakmayın. Örneğimizin dört kenarı da aynı model. Bu yönden de daha güzel, daha hoş, daha muntazam duruyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere.